For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi BIST hissesi önereceğim. Bunlar %50 potansiyelli, zaten büyük hisseler göreceksiniz. Ama şu an grafiken yine iyi seviyelerde. Düşünenler varsa değerlendirmesini kesinlikle öneririm. Çünkü yani zaten şimdi bir tane gruptaki hisseleri öneriyorum. Orada da iki tane hisse var. İletişim grubu. Şimdi iletişim grubu endeksinden zaten orada iki hisse var. Bakın zaten bu oldukça uzun bir süredir, yani Nisan ayından beridir yukarı trendini sürdürüyor. Bakın şurada ikili tepe gibi bir şey yapmış ama buradan aldığı destekle, yani yükseliş trendinden aldığı destekle bu tepesini büyük bir ihtimalle geçecektir ki öyle düşünüyorum. Zaten hisselerin bulunduğu endeksler yükselirse, özellikle de BIST peşinden gerisi geliyor biliyorsunuz. Şu an iletişim endeksi gayet pozitif gözüküyor. Yukarı hamleleri mutlaka ciddi seviyelerde olacaktır ama bu gruptaki hisse senetleri biliyorsunuz biraz ağır hareket ederler. Yani bir anda zengin olamazsınız zaten. Ağır ağır gitsin ama en azından paranızı eritmeyin. Maksat bu zaten. Şimdi hisse senetlerine geçiyorum. Birincisi Turkcell. Evet. Şimdi bakın benim işaretlediğim dip olarak işaretlediğim yerden %61 çıkmış Nisan'dan beri. Zaten endekste gösterdim ben size. Nisan'dan beri çıkıyor. Tüm ortalamaların üzerinde sadece ekstra bir şey var bunun. Burada flama yapıyor. Yani flama boyu kadar zaten yukarı yaparsa %22 çıkması gerekiyor. Gerçi flamanın buradan daha düşük bir rakam oluyor ama bunun yaklaşık ben iletişim endeksinde toplam ağırlığıyla zaten Türk Telekom'da ağırlığı olacak. %50'yi bulan bir yükseliş olacağını düşünüyorum ama dediğim gibi biliyorsunuz sizler de Turkcell, Türk Telekom nispeten yavaş ve ağır ilerliyorlar. Çünkü bunun nedeni de yatırımcı bolluğu hissedeki. Yani bir affedersiniz bir eşeğe büyük eklerseniz, yani yüklerseniz ağır gider. Bu da aynı şekilde <laughs> eklenmiş yükler ve de ağır ağır gidiyor ama emin adımlarla gidiyor. Bakın tamam beğenmeyebilirsiniz. Mesela atıyorum bir ayda 10x, 20x onlarda gözünüz olur ama bunlar garanti hisselerdir ve de %50 potansiyeli görüyorum ben bunlarda. Şimdi zaten üçgeni kırarsa yukarı yönlü Buradan bir %50'ye yakın zaten gitmesi gerekiyor. Stop derseniz eğer neresi olur? Flamayı aşağı yönlü kırarsa ve de şu dip seviye bakın. Flamanın içerisindeki. Şunu şöyle işaretleyelim. Bu seviye yani yaklaşık 95.35. Şu an 101 seviyesinde. 35 stop yazayım. Hatta şunu da yazayım ki delil olarak kalsın. Analiz yapıldığında 101.60 seviyesinde. Bunu da kaydedelim. Yani yakın bir stop zaten. 6 liralık bir fark var. Çok da canınızı yakmaz diye düşünüyorum şahsen. Yatırım tavsiyesi değildir ama şahsen alınası hisselerden birisi şu an Turkcell. Belki daha hızlı giden hisseleri tercih ediyorsunuzdur ama yani hızlı gidenler genelde risktir. Yani %50 %50 terse de düşebilir. Zaten şu an bazı grup hisselerine bakıyorum. Hızlı giden güya düşük hacimli hisseler. Çoğu diplerde, yerlerde yani. Adamlar karlarını almış satıyorlar vesaire falan. Yani demeye çalıştığım hacimli hisseler her zaman iyidir. En azından büyük zarara sokmaz sizi. Zaten trendi yakalamış gözüküyor. Trendi yakaladıysa bu elinde sonunda gitmesi gereken yere gidecektir. Benim size nacizane bu hisseleri değerlendirin derim iletişim grubundaki. Diğer iletişim grubunda kim var tahmin edeceğiniz üzere Türk Telekom. Şimdi zaten o komple yukarı gidiyor. Şimdi kanalın tam ortasında 49.88 seviyesinde şu an. Hatta bunu da not edelim de ileride baktığımızda analiz yapıldığında 49.88 seviyesi. Bunun ben 3 haneli rakamlara kadar gideceğini düşünüyorum. Tabii biraz zaman lazım. Sabır göstermeniz lazım. Buradan bir %50 cepte görüyorum ben ama dediğim gibi 3 hanelere kadar bu zamanla gidecektir. Eğer memlekette veyahut da yurt dışında öngöremediğimiz bir ne derler risk olur, sıkıntı çıkar, pandemi gibi, savaş gibi vesaire falan. Tabii ki oralarda değerlendirmeleri tekrar baştan yapmak lazım. Biliyorsunuz zaten endeks düştüğü vakit hiçbiri direnemiyor. Ama Türk Telekom ve de Turkcell hisseleri gayet güzel gözüküyor. Bana derseniz ki stop neresi diye, stopta görüyorsunuz burası. Yani ikisinde de hemen hemen benzer. Şöyle yazayım ben stop diye.
Şimdi bizim küçük yatırımcıların sabredemediği gerçeği var. Ona bir şey diyemem ama sabır zaten garanti ve sağlam hisseler de sizleri zengin eder. Amerika'nın en zenginleri zaten sürekli hisse alıp, sağlam ve büyük hisse alıp onların getirisiyle servetlerine servet katmışlardır. Önce küçüğü alacaksınız, ardından büyük kısma geçeceksiniz. Yani vaaz gibi oluyor bu ama yani kimse bir baştan 10x, 20x, 30x zaten kazanamaz. İsterseniz bir de son olarak Bist100 analizi yapalım. Endeks bugün ekside 25 Haziran itibariyle. Şöyle günlükte bakmak istiyorum ben buna. Bakın 11.076 ilk hedef diyorum. 10.471'deyiz zaten ilk önerdiğimde. Fakat buradan şu sarı çizgiyi deneyebilir ihtimali oluşuyor yavaş yavaş. Yani kaç oluyor? 10.300 seviyeleri falan. Ama yani şu yükselen trendi kırmadığı müddetçe, stop seviyesine gelmediği müddetçe bu 11.076'yı deneyecek. Zaten şu an olumsuz bir durum yok. Yani ekonomi için olumsuz tabii ki ama her şey. Yabancı yatırımcı sizin ekonominize, ülke ekonominize bakmıyor. Yani fiyatlamalar düşük olarak görüyor hisseleri ve de mali disiplin güya uygulanıyor şu anda. Onlara bakarlar, alırlar. Yani sizin ülkenizin vatandaşı helak olmuş benim umurumda değil diyor. Mesela Arjantin borsası öyle. Bir ara yüzde bilmem kaç yüzlere, binlere çıktı faiz şeyleri, enflasyonu. Fakat borsası tavan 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 gitmişti o kadar uzun süre. Yani yatırımcılar ülkedeki ekonomik şartlara pek bakmıyorlar. Nerede ucuz hisse görüyorsa gelecek vadeden, ben paramı alırım kardeşim, yatırırım, çıkarım, sen ne halin varsa gör kafasındalar. Yani durum bundan ibaret. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.